Bu aracın teyibi açık kalıyor ve aküyü bitiriyor. Teyp de kontağa bağlı olmayıp düz bağlı olduğu için sorun yaşanıyor. Bu sorunu çözmek için araya bir tane açma kapama mandal açmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Teybi yerinden çıkararak işe başlıyorum. Öncelikle teybi yerinden çıkartıyorum. Teybe gelen elektriği tespit ediyorum. Çünkü elektriği oradan alacağım.
Şey oluyor sen daha
Anahtarın yerini belirleyip deliyorum. Elektriği alıp ilk bağlantıyı yaptım. Anahtar da hazır. Anahtarın montajı tamam. Takıyorum. Sıra teybi takmaya geldi. Teybin montajını yaparken anten soket yerini takmayı unutmuyoruz. Teyp taktık. Şimdi de başlığı takıyoruz. Evet arkadaşlar. Elektriği veriyoruz. İşlemimiz bitmiştir. Bu şekilde açma kapamamız tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.